Zamanın insanı şey değildir. Efendim evde onu baskıyla kapatırsın yahut şey yaparsın. Ancak senden ayrıldığı zaman başka şeyler yapabilir. Onun için çocuğu fazla sıkmamalı. Ne tamamen boş bırakın ne de fazla sıkın çocukları. Sade kızları değil, oğlanları da öyle. Bir müddet onlara hoşgörülü davran. Yani kitaplarda evet öyle yazıyor ama bu zaman o zaman değil. Şu dışarıya, sokağa sen hakim değilsin. Çocuğu okula yolluyorsun. Şey yapıyorsun. Bir maazallah o ne zaman efendim işte 18, 19, 20 yaşına gelirse ipi koparır. Ondan sonra da sen ona şey yapamazsın.
Zapt edemez.
Onun için çocukları sevdirerek yapmalı. Sevdirerek.
Duyuyorsun değil mi Necdet?
Özellikle yaptırmalı.
Sana söylüyor.
Efendim hoşgörülü olmalı. Yanlış hatalar yaparlarsa bazen görmeli, bazen görmemeli, bazen kızmalı, bazen efendim nasihat etmeli. Öyle şey yapmalı. Yoksa efendim vay sen şöyle yapmıyorsun dersek onun ileride zararı çıkıyor. Ben burada New Jersey'de bir bacımız vardı. Onun iki tane oğlu vardı. Allah selamet versin. Çok iyi bir bacımızdı. Çocuklarını öyle sıkmış ki eve radyo bile koymamış. Televizyon, radyo filan. Çocuklar da işte ufak. Sonra bir gün telefon ediyor bana. O zaman ben şeydeydim, Cleveland'daydım. Çocuklar da daha getirmemiştim. Efendim dedi böyle böyle çocuklar işte şey yapıyor bunları efendim dedim ki bak ben şu anda televizyon seyrediyorum. Yok estağfurullah, yok yok doğru söylüyorum.
Gerçek. Tabii.
Biz insanız kızım. O çocuğu fazla sıkma dedim. Sıkarsan sonra perişan olursun. Efendim tabii ona şey olmadı. Çocuklar liseyi bitirene kadar namaz kıldılar. Şey, üniversiteye gidince koptular, elinden çıktı. Bu sefer ağlamaya başladı. Evladım ben sana söylemedim mi? Çocuğa oyun da lazım. Televizyon da lazım. Kompütör de lazım. Şu da lazım. Bu da. Ama aşırı olmasın.
Alma.
Güzel efendim, zaman zaman nasihat edin çocuklarınıza. Efendim güzellikle anlatın. Kızmayın. Onları sıkmayın. Sıkarsanız sonunda şeyli görürsünüz. Kediye benzer. Kediyi sıkarsan elini gözünü tırmalar. Çocuk da 17-18 yaşına girdi mi o zaman gücün yetmez ona. Bu memlekette çocuğuna sahip olamazsın. Onun için beyine selam söyle, şeyli olsun. Tamam mı?
Allah razı olsun.
Ha.
Yani şu an ben oruç tuttum ama yani tam tutmadım çünkü
Ha.
Bozdum.
Tutabildiğin kadar tut.
boğazdım.
Anladın mı? Ben 7 yaşında oruca başladım. Tam da Haziran ayında, en uzun zaman.
Efendim, o bizim sadık cemaatlerimizden.
Elhamdülillah.
Bir şey olmaz.
Bebekliğinden beri gelir.
Sana bir şey olmaz hadi. Bundan sonra iyi tut.
Bu bizim sadık cemaatlerimiz.
Anladın mı? Maşallah.
Bebekken ağlardı. Ben babamla namaza gideceğim diye küçüklüğünden beri geldi. Bu sene 4 hafta gelemedik.
Anası evde
Kurstaydı, kamptaydı.
Ha.
4 hafta yatılı kaldı. Yaz.
kalır, bu babasıyla gelir.
Gelir. Her gün gelir elhamdülillah.
Aferin, aferin. Fazla sıkmasın çocuğu.
İnşallah.
Tamam mı?
Allah razı olsun.
Oldu. Hadi.
Sen niye oturdun? Sen de mi soru?